Ve başardık. Savaş alanına gittik. Hadi bakalım şimdi de
When you are exposed, you are in your way to maintain momentum.
bayağı bir <laughs> askerle savaşacağız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz bölümler artık daha güzel hale geldi ama artık son bölüme geldik. Yani daha ne? Boşu boşuna yaptılar. İn bakayım sen. Şöyle gideceğiz. Oo, gidiyor orduya bak. Bak buralar güzel olmuş ama ha. Haçlılar gidiyor. O herkes ölmüş falan. Orada da birileri gidiyor. O Müslüman orduları da oradan gidiyor. Tamam. Herkes bir yerde yani. O okçular. İşte tam bu anda bizi saldıracaklar. Kötü olacak o. Kaç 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 kaç. Ya bana saldırmayın, ben sizden biriyim. Anlamıyor musunuz? Ya da kimseden değilim zaten. Ya kimseden değilim ya. Kimseden değilim ben. Öyle gelip geçiyorum, bana niye saldırıyorsunuz? Oo, haçları ele geçirmişler, güzel. Müslümanlar mı kazanıyor yani savaşı? Ben diyorum bunların burada ne işi var? Demek ki siz kazanıyorsunuz savaşı. Ha? Oha! Kim ok attı ona? Hangi gerizekalı attı? Bırak lan beni, bırak. Okçuyu da öldürelim. Ya ok atma bana lan. Yakından niye ok atıyorsun ya? Oo, saldıracaklar şimdi bana. Oha! Bu bölüm biraz da aksiyon dolu. Güzeldi yani. Yani Assassin's Creed, Assassin's Creed bölümleri hepsi birbirini tekrar ediyordu ama son bölümlere doğru farklılaştı oyun.
Ama kötü işte. Son bölümler niye böyle olmuş? Oyun düşünce yapısı güzel. Hani hikayesi çok güzel. Ama insan gider bir farklı tarz bir şeyler yapar ya. Oynanışı kötü yani. Hani bu oyunun. Bence Assassin's Creed'in hikayesi güzel ama oynanışı kötü. Benim söyleyeceğim şey budur oyuna. İyi ki bu kılıcı almışız ama. Şimdi gitme zamanı, hadi bakalım. Lan gidene kadar katliam yaptık ya. Evet zaten savaş değil mi bu? Herkes ölüyor zaten. Biz de birilerini öldürdük. Biz de daha da üstüne ölüm ekledik değil mi? Oha be, kaç kişi öldürüyoruz ya. İşte suikastçilerin sadece önemi gizlice öldürmesi değil. Tek bir orduya bedel olmaları. Yani tek bir savaşçının. Bütün Assassin's Creed oyunları zaten öyle tanıtılmaz mı? Hele ki Connor'ın videosunu izledikten sonra o Assassin's Creed üçün tanıtım videosunda Connor gidiyor bir orduyu yok ediyordu. Oha, iki taraftan birden saldırıyor lan. Heh, en sonunda şimdi gitme zamanı, hadi bakalım. Oo, şimdi de Templar'ları öldüreceğim. Buradan geçmem imkansız, bir dakika ya. Hiç öldürmeyeceğim. Ş- şöyle geçsem olmaz mı acaba? İlla ki öldürmek zorunda mıyım? Koş. Ha, gidemiyoruz. İlla ki öldüreceğim değil mi?
İlla ki öldürürüz. Oyunun başından beri herkes böyle öldüreceğim. Suikast dediğin gize, gizli olur ama illaki böyle olacak. Suikastçıyım lan ben. Bir suikastçıya bin kişi bedelmiş. Yani öyle. Öyle diyorlarmış. Oha. Ne pis vurdu ya. Ya böyle çok pis vuruyor bunlar ya. Heh, böyle de kolayca ölüyor zaten. Evet, aslan yürekli Richard orada işte. Orada bir yerdeydi galiba. Durun lan. Robert'ı öldürmeye geldim ben.
It's words I bring, not steel.
Offering terms of surrender then? It's about time.
You misunderstand. It's Al-Mualim who sends me, not Salah ad-Din.
Assassin! What is the meaning of this? And be quick with it!
You've a traitor in your midst.
Kızıyor bize ha. Sanıyor ki Salahattin yolladı.
That he has hired you to kill me? Come to gloat about it before you strike?
Hayır, seni öldürmeye gelmedim.
I won't be taken so easily!
Ben Robert istiyorum ya.
It's not you I've come to kill. It's him.
Speak then, that I may judge the truth. Who is this traitor?
Robert tabii ki de.
Robert de Sable.
My lieutenant! <laughs>
He aims to betray.
That's not the way he tells it. He seeks revenge against your people for the havoc you brought in Acre.
Robert sen misin? Robert şu değil mi? Büyük olan.
And I am inclined to support him. Some of my best men were murdered by some of yours.
It was I who killed them, and for good reason. Hear me out. William of Montferrat. He sought to use his soldiers to take Akka by force. Garnier de Naplouse. He would use his skills to indoctrinate and control any who resisted. Sybrand. He intended to block the ports, preventing the kingdom from providing aid.
Evet, bütün kötüleri öldürdüm ben. Hep kötüleri öldürdüm. Hiçbir zaman hep sana ihanet edecek insanlar da hepsini de öldürdüm.
They betrayed you, and they took their orders from Robert.
You expect me to believe this outlandish tale?
Hep sana yardım ettik yani.
You knew these men better than I.
İnan bize ya.
Are you truly surprised to learn of their ill intentions?
Is this true?
O Robert bu mu? Belliydi yani.
My liege, it is an assassin that stands before us. These creatures are masters of manipulation. Of course it isn't true.
I've no reason to deceive.
Oh, but you do.
You're afraid of what will happen to your little fortress. Can it withstand the combined might of the Saracen and the Crusader army?
Robert, seni öldürmek istiyorum Robert.
My concern is for the people of the Holy Land. If I must sacrifice myself for there to be peace, so be it.
This is a strange place we find ourselves in. Each of you accusing the other.
There really is no time for this. I must be off to meet with Saladin and enlist his aid. The longer we delay, the harder this will become.
Hold a moment, Robert.
Why? What do you intend? Surely you do not believe him?
It is a difficult decision, one I cannot make alone. I must leave it in the hands of one wiser than I.
Thank you.
No, Robert, not you.
Then who?
The Lord.
Oo.
Let this be decided by combat.
Evet, Tanrı karar versin diyor.
Surely God will side with the one whose cause is righteous.
Senin doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun? O yüzden bize bir testin içine alacak.
If this is what you wish.
Şu test de bu yani. Bütün ordusunu üstüme salacak. Eğer sağ kalırsan demek, demek ki doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Tabii de doğru söylüyorum ya ben. Assassin. Ama yere düşen bir assassin'im. Lan! Manyağa bak ya. Çok pis saldırdınız ya. Hadi bakayım, hadi bakayım. Heh, tamam. Ama canım da çok pis azaldı ama. Saldır lan. Birini saldırsın güzelce. Heh, şöyle işte. Bırak lan. Bırak. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Demek ki doğruyu söylüyormuşum. Gördüğünüz gibi doğruyu söylüyorum bak. Yenilmedim. Oo, Robert geldi bu sefer. Robert. Hadi bakalım Robert. Son hesaplaşma yapalım artık. İntikam alacağım senden. Ama ondan önce şöyle bir kaçayım ben. Çünkü öleceğim, gebereceğim çünkü. Önce bir kaçayım ben. Kaç lan, kaç kaç kaç. Bıçak bıçak atacağım çünkü, bıçak. Bırak lan beni. Heh, tamam, yere düş. Öldüremiyorum bak. Heh. Oyunun böyle bir şeyi var. Çünkü niye? Ee, ee, ne deniliyordu ona?
Ee, onu yerde öldürsen çok kolay olacak. İlla ki zorlaştıracak yani hayvan ol hayvan. Şöyle biraz canını azaltıp öyle saldıracağım. Heh tamam. Böyle saldıramıyorum. Oo, başardım. Robert öldü en sonunda. En sonunda Templar'ların lideri öldü.
It's done. Your schemes, like you, put to rest.
Güle güle. Şimdi bize çok önemli bir şey söyleyecek.
You know nothing of schemes. You're but a puppet. He betrayed you, boy, just as he betrayed me.
Biz kuklaymışız. Bize ihanet edilmiş.
Speak sense, Templar, or not at all.
Ne demek istiyorsun Templar, söyle.
Nine men he sent you to kill, yes? The nine who guarded the treasure's secret.
dokuz tane Templar var değil mi?
What of it?
It wasn't nine who found the treasure, assassin.
Sadece dokuz tane Templar yokmuş.
Not nine, but ten.
on tane Templar varmış.
None may live who carry the secret.
Son bir tane daha yaşayan Templar var. Kim o?
Oh, but you know him well. And I doubt very much you'd take his life as willingly as you've taken mine.
Who?
It is your master, Al-Mualim.
Al-Muallim Templar'mış.
But he is not a Templar.
Did you never wonder how it is he knew so much? Where to find us, how many we number, what we aspire to possess?
Evet ya, bu kadar bilgiyi nereden biliyordu? Doğru ya, bütün Templar'ların yerlerini biliyordu adam.
He is the master of the assassins.
Oui, master of lies.
dokuz kişiyi onun sayesinde öldürdük.
You and I just two more pawns in this grand game.
Yalanların ustasıymış başından beri Al-Muallim ya.
And now, with my death, only you remain. Do you think he'll let you live, knowing what you do?
I've no interest in the treasure.
Ah, but he does.
Hazineyle alakam yok diyor Altair ama Al-Muallim hazine istiyor.
The only difference between your master and I is that he did not want to share.
No.
Ha, bunlarla paylaşmak istememiş Al-Muallim.
Ironic, isn't it? That I, your greatest enemy, kept you safe from harm.
Demiş en büyük ben olacağım yani. Tek Templar ben olacağım.
But now you've taken my life, and in the process, ended your own.
Hadi gidelim de. Gördüğünüz gibi Tanrı karar verdi işte.
Well fought, assassin! It seems God favors your cause this day.
Doğru söylüyorum işte bak, doğru söylüyorum gördüğün gibi.
God had nothing to do with it. I was the better fighter.
Ah, you may not believe in him, but it seems he believes in you. Before you go, I have a question.
He bak <laughs> Altair diyor onun yaptığı bir şey yok diyor.
Ask it then.
Ben kendim başardım.
Why? Why travel all this way?
Richard da diyor ki sen ona inanmıyorsun ama o sana inanıyor.
Risk your life a thousand times, all to kill a single man.
He threatened my brothers and what to say.
Evet, sadece bir adamı öldürmek için bütün orduyu ezdi geçti Altair ya.
Vengeance, then.
No, not vengeance.
Altair sen de ne adammışsın be.
Justice, that there might be peace.
This is what you fight for?
Evet, adalet istiyorum ben sadece.
Peace?
Do you see the contradiction?
Evet, barış için savaşıyoruz.
Some men cannot be reasoned.
Biz suikastlerin amacı bu yani, barış.
Like that madman, Saladin.
I think he'd like to see an end to this war as much as you.
So I've heard, but never seen.
Even if he doesn't say it, it's what the people want. Saracen and Crusader alike.
The people know not what they want. It's why they turn to men like us.
Then it falls to men like you to do what is right.
Hadi savaşmayı bırakın da barış yapın ya.
Nonsense. We come into the world kicking and screaming, violent and unstable. It is what we are.
İki tarafta savaşıp birbirini parçalıyor. Barış içinde yaşayın kardeşim.
We cannot help ourselves.
Bu ne ya? Savaş savaş.
No. We are what we choose to be.
Your kind. Always playing with words.
I speak the truth. There's no trick to be found here.
We'll know soon enough. But I fear you cannot have what you desire this day. Even now, that heathen Saladin cuts through my men and I must attend to them. But perhaps, having seen how vulnerable he is, he will reconsider his actions.
Şuna bak, cesetler arasında dolaşıyoruz. Ne kadar güzel.
Yes.
Bir insan gelir şunu temizler lan.
In time, what you seek may be possible.
You were no more secure than him. Do not forget that. The men you left behind to rule in your stead did not intend to serve you for longer than they had to.
Yes. Yes. I am well aware.
Then I'll take my leave. My master and I have much to discuss.
Hadi gidelim.
It seems that even he is not without fault.
Al-Muallim'le konuşacaklarımız var. Richard, Al-Muallim'le konuşacaklarımız var.
He is only human, as are we all.
Ben gidiyorum.
You as well.
Sen de ülkene dön, krallığını yapın. Ne yapıyorsun?
Safety and peace be upon you.
Ben gidiyorum. Sen takıl buralarda o zaman. Al-Muallim'e dönmeliyiz. Hadi Al-Muallim'in yanına gitmeliyiz. Al-Muallim bize başından beri yalan söyledin. Ama Al-Muallim'e dönemeyeceğiz galiba. Çünkü şu an evet şey kapanıyor. Yarın artık, yarın.
I said get up, goddammit!
Her şeye kızıyor ya bu da.
Oh no.
Oo, suikastler gelmiş.
Seems your assassin friends found us.
What?
Suikastler bulmuş en sonunda bunu.
How'd you do it, Desmond?
Hey, look, I don't know what you're talking about, but whatever's going on down there has got nothing to do with me.
Suikastçilerle alakam yok diyorum hala.
They're here for you, and I sure as shit didn't invite them.
Şimdi suikastçileri öldürecek bu şerefsiz ya.
What's the situation down there? Can you contain it, or do I need to evacuate the prisoner?
Oo, bayağı bir suikastler.
God damn you, Desmond. You couldn't leave well enough alone.
Ya ben yapmadım. Hep bana beni suçluyorsun ya.
I told you I had nothing to do with this. How would I even contact them? Telepathy? Come on.
<laughs> Nasıl bağlantı kurayım diyor onlara.
Doesn't matter. They'll be dead soon enough.
Telepati yöntemiyle mi?
Here, have a listen.
Şimdi ölecekler hepsi. Dinletiyor bize yani. Bu da psikopatın önünde giden ha. Öldüler.
Looks like the cavalry won't be coming.
The No, Doc. You were freaking out a minute ago. Your little research facility not as secure as you thought it was?
Ben yapmadım ki ama.
Worried they'll be back with more?
I don't think so, Desmond.
What Lucy here is trying to say is that there aren't any assassins left to come for you. We've been very busy this past year, hunting down your little enclaves, your desert communes and whatnot. I'm afraid you're on your own. Rest up, Mister Miles. Tomorrow, we finish this.
Evet, yarın her şey bitecek. Altair'in son boss savaşında göreceğiz. Ve biz de çöpe atılacağız tabii ki. Ve Lucy, sen de bir şeyler gizli ha. Lucy sen, sen bir şey yaptın değil mi? Konu, yani maillere baktım yani belli bir şeyler var. Konuş benimle bakayım. Sen nereye gidiyorsun lan, öyle mavi bir yerlere gidiyorsun? Lucy konuş benimle Lucy. Her şey senin suçun değil mi?
I'm sorry, Desmond.
You mentioned the desert. Do you think...
They sent a team there, but the place was deserted. I don't know where your parents are, and I can't promise they're still alive. But I think they got away.
Evet, ailemiz bir suikastçı ama.
Thanks. Thanks for checking.
It's not as bad as it seems.
What are you talking about? They just killed, literally killed, my only chance of getting out of here. And then I find out the assassins are all but destroyed, and, and Christ, I still don't know what these people are planning. But I do know they plan to kill me when they're done. I am screwed, okay? What do you want me to do?
Just try and have a little faith.
Aa, Lucy. Yoksa sen nesin Lucy?
Have faith. Rest up.
Her şeyi sen planladın değil mi Lucy? Her şeyi sen planladın.
You're gonna need the energy.
Belliydi ya. Lucy bize yardım et Lucy. Ama yardım edemeyeceksin. Çünkü Assassin's Creed ikide yardım edeceksin. Burada edemeyeceksin. Burada nasıl edeceksin? Assassin's Creed iki gelince. Neyse hadi bakalım. <laughs> Oyun, şunu bitirelim de artık Assassin's Creed ikiyi de geçeriz sonra. Evet, oyunun sonuna doğru her şey heyecanlı olmaya başladı. Son kez baksam mı mailler acaba ya? Bir bakalım değil mi? Lucy acaba neler konuştu suikastçı liderleriyle? Suikastçıların lideri kimdi ya? Onu da, onu da burada durup... Aha, onu da daha nerede öğreneceğiz? Hadi bakalım Lucy, neler neler konuşmuşsun şu suikastçılarla, merak ettim. He, benim zaten baktım değil mi bu? Tamam tamam, o zaman sorun yok, tamam. Önceden bakmıştık herhalde, evet. Hiç gerek yok. Çık şuradan, çık çık çık. Gitme zamanı, evet. Uyuyalım. Yarın yeni bir gün ve Al Muallim'le savaşımız, son savaşımız. Ondan sonra ne olacak? Assassin's Creed bitecek tabii ki, bu kadar. Evet, bir bölüm daha sonuna geldik. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.